Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir karşınızdayım. Çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bilezik yapma videosu çekiyorum. Evet, çok güzel. Biliyorsunuz benden isteyenleriniz pek olmadı ama ben böyle bir video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi burada böyle bilezik yapacağız. Nasıl bilezik yapmamızı size öğreteceğim. Zaten çok güzel olacak. Bir de size bir şey göstereceğim. Burada Hello Kitty ile parfümüm var. Çok tatlı bu, değil mi? Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle gördüğünüz gibi burada pembe kalpli kutu var. Bu küçük kutunun içinde bilezik yapma şeyleri var. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü. Bir tanesini size göstereyim isterseniz. Şöyle ters tuttum bir dakika. Heh. Şöyle bir tane var. Böyle dilini mi çıkarmış? Şey, dilini çıkarmış, gülüyor. Bir de ses için özür dilerim. Yani gülen bir şey var. Hadi o zaman yapmaya başlayalım. Bir de gördüğünüz gibi bu çok bir farklı ama çok farklı bir video olacak. Baksanıza burada Minions var. Merhaba Minions. Merhaba. Bugün sizinle birlikte bilezik yapacağız. Herkese merhaba. Evet, Minions da size merhaba söyledi. Gördüğünüz gibi. Hadi o zaman başlayalım. Eğer videoyu göremiyorsanız söyleyin. Eğer video çok like gelirse başka bir video. Eğer göremezseniz şöyle eldivenlerimi çıkartacağım. Bunlar sonra bilirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle şuradan bakalım, burada kalp tokamızdan. Burada böyle simsimli. Bakın böyle bir şey var. Lego bilezik yapacağız yine birlikte, evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Öncelikle bir tane bilezik alıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir tane aldım. Bunu böyle kullanacağım. Şu tarafını tamamen <laughs> bu tarafını tamamen durun. Şu eldivenlerimi çıkartayım çünkü siz anlayamıyorsunuz. Böyle gördüm çünkü. Çok zor görebilirsiniz. Şöyle şu tarafı koyalım eldivenlerimizi. Çünkü çok önümüzü kaplıyorlar. Şöyle çıkartalım. Tamam arkadaşlar, şimdi daha iyi görebilirsiniz. Durun bir dakika. Tamam. Şimdi daha iyi görebilirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi ilk işimiz şuradan şöyle simli bir tane aldım. Şimdi şunu bakın, şu tarafını tamamen sim. Tamam, burada kedicik, dondurma kedicik yapacağım. Sonrasında yine de şu tarafını sarı simli yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Hadi o zaman başlayalım. Dur bir dakika, kamerayı düzelteyim çünkü siz görebilirsiniz. Tamam. Evet, hadi o zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi simli simleri kullanıyorum. Hadi o zaman şarkıyla video devam etsin. Evet arkadaşlar, burasını yaptım. Gördüğünüz gibi şimdi ise şu taraftan başlayarak sarı simli yapacağım. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, sanırım şimdi ise paketçiklerden kullanacağım dondurma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle diğer şeylerimizi şu kutumuza geri doldurdum. Bir de burada Hello Kitty şeyler var. Çok seviyorum. Biliyorsunuz Toca Boca'da da en sevdiğim karakteri Hello Kitty. Çok seviyorum onu. Ve Hello Kitty bir de böyle siyah saçlı kızımız. Onun adını pek bilmiyorum. Bir de en tatlısı da şu. Çok tatlı. Sonrasında onun adını pek bilmiyorum çok. Onun için onun sorunu yaşayabiliyorum. Yaşıyorum yani. Gördüğünüz gibi burada da bu kadar. Gördüğünüz gibi burada yine de size göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi burada yine bileziğimi göstermiş oluyorum. Hemen bunu elimize takalım. Bize bu bilezikleri nereden aldım, nereden aldığımı sorarsanız bunlar Migros'ta ve Marmara Park'ta İstanbul'da yaşayan arkadaşlarımız bilir. Marmara Park'ın böyle büyük mağazasında Bunlar satılıyor. Bir de yemek reyonunda da Migros'un satılıyor. En çok Migros'ta satılıyor. Böyle gördüğünüz gibi çok güzel var. Hatta moru var. Sonra bu böyle şeyler var ya. Böyle bilezik kapları şunlar. İşte onlardan bende pembe ve sarı çıktı. Onun için ben bunlarla aldım. Çünkü pembe ve sarı daha tatlı duruyordu. Evet. Elime de bir kere daha göstermiş olayım. Evet, gördüğünüz gibi böyle çok tatlı bir bilezik. Siz de isterseniz bileziklerinizi yapabilirsiniz. Ben bir de böyle bir şeylerden yapıyorum bileziğimi. Bir kutu yapıyorum. Şöyle bunlardan bilezik... Ay. Bunlardan bilezik yapıyorum. Böyle bilezik yapıyorum. Bunlar da çok kişide vardır. Kolye oluyor. Çoğu şey oluyor bundan. Ben biraz açayım da görürsün. Ay. Her şeyim de düşüyor. Gördüğünüz gibi böyle. Çok tatlı bir sürü var. Mesela M harfi hangisiydi? Bir tane M harfi de var. Düştü. Ay, hepsi düşüyor. M harfi de yok sanırım. Evet, yok. Var mı? Var ama şimdi bulamıyorum. Bunlarla da yapabilirsiniz. Kesinlikle bunlar oluyor. Soranlarınız varsa. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle isterseniz bu parfümü de alabilirsiniz. Ama bu parfüm yurt dışında satılıyor. Amerika'da. En çok Amerika'da satılıyor. Bunu teyzem bana sağ olsun gönderdi. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Hello Kitty, Hello Kitty. Çok severim. Bunu Hello Kitty çok sevdiğim için göndermiş. Bir de bundan tavşanlısı bende var. Çok tatlılar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Powerlarım.